Herkese merhabalar. Bu videoda size Adil Efendi İlim, Kültür ve Yardımlaşma Vakfı kısa ismiyle ADEV Öğrenim Bursu'ndan bahsedeceğim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve uluslararası lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimini sürdüren öğrenciler için ADEV Vakfı bünyesinde Burs Komisyonu tarafından belirlenmiş koşullar doğrultusunda dokuz ay boyunca burs verilecek. Burs şartları şöyle: Türkiye'deki üniversitelerde lisans, yüksek lisans ya da doktora programına kayıtlı olmak, ara dönem öğrenciler için not ortalamasının iki buçuk ve üzerinde olması ve burs başvurusu için en az bir referansa sahip olmak. Başvuru esnasında istenilen belgelerse şöyle: burs başvuru formunun doldurulması gerekiyor. Bu formu videonun açıklamalar kısmında linkini görebiliyor olacaksınız. Öğrenci belgesi, yeni başlayanlar için Ö S Y M sonuç belgesi, transkript, nüfus cüzdan fotokopisi, banka I B A N yazan dekont ve referans mektubu. Başvuruların istenilen belgelerle birlikte adilefendivakfı et gmail nokta com adresine burs başvuru konu başlığı ile gönderilmesi gerekiyor. Başvuru dönemi on dört Ağustos'ta başlamıştı, beş Eylül'de sona erecek. Mülakatlar beş Eylül ile yirmi Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında olacak. Sonuçların açıklanması ise yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç tarihinde. Adaylar göndermiş oldukları belgeler doğrultusunda başarı ve ihtiyaç durumlarına göre sıralanıyor. Ön eleme sonrası mülakata davet edilmesi uygun görülen öğrencilere e-posta veya telefon yoluyla bilgilendirilme yapılıyor. Mülakata hak kazanan bursiyerler Vakıf Genel Merkezi'nde mülakata çağrılacak. Şehir dışında ikamet eden öğrenciler ile online görüşme sağlanacak. Referans olmayan adayların başvuruları değerlendirilmeyecek. Öğrencilerin burs başvurusu esnasında verdikleri bilgilerde, durumlarında ya da vakfa teslim edilen belgelerin herhangi birinde işe giriş, evlilik, dönem dondurma ve buna benzer değişiklik olması durumunda derhal vakfa bilgi verilmesi zorunlu. ADEV Vakfı'nın belli periyotlar ile toplantı, seminer ve buna benzer programlarına katılım zorunlu. Vakıf tarafından belirlenen proje, program, toplantı ve seminerlere talep edilmesi durumunda görev almakla yükümlü. ADEV Vakfı, Burs Komisyonu tarafından alınacak kararlar doğrultusunda takdir hakkına haiz. Akademik ve öğrenim başarı düzeyi belirlenen vakıf bursiyeri yükümlülüklerine uymama, ekonomik ve medeni durum değişikliği konu başlıkları başta olmak üzere komisyon öğrencinin bursunun kesilmesine karar verebiliyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki ve burs müracaat formunun olduğu linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.